Fyodor Mihayloviç Dostoyevski, 11 Kasım 1821 yılında Moskova, Rusya'da doğmuş ve 9 Şubat 1881 yılında Sankt-Peterburg, Rusya'da vefat etmiştir. Rus bir yazar, romancı, kısa öykü yazarı, denemeci ve filozof olan Dostoyevski, dünya edebiyatının en önemli yazarlarından biri olarak kabul edilir ve varoluşçuluk akımının öncülerindendir. Eserleri ve psikolojik derinlikleriyle çok sayıda ödül ve başarı elde etmiştir. Eserlerinde insan doğası, ahlak, din, suç, ceza, özgürlük, yabancılaşma, yoksulluk ve varoluşsal krizler gibi ana temaları işlemiştir. En bilinen eserlerinden biri olan Suç ve Ceza, yoksulluk içinde yaşayan bir öğrencinin işlediği cinayeti, vicdan azabını ve psikolojik çöküşünü konu alır. Bu eser, suçun nedenlerini, sonuçlarını ve insan ruhunun derinliklerini inceler. Bu eserde ahlaki ikilemler, suçun psikolojik etkileri ve kurtuluş arayışı detaylı bir şekilde ele alınır. Bir diğer önemli eseri Karamazov Kardeşler, bir aile içindeki karmaşık ilişkileri, ahlaki çöküntüyü, inancı ve ateizmi ele alır. Bu eser, insan doğasının farklı yönlerini, ahlaki sorumluluğu ve varoluşsal soruları derinlemesine inceler. Dostoyevski, bu eserinde Tanrı, insan ve ahlak arasındaki ilişkiyi sorgular. Dostoyevski, aynı zamanda Budala adlı eserinde de saflık, iyilik, fedakarlık ve toplumsal yozlaşma gibi temaları işlemiştir. Bu eserde toplumun dışladığı saf ve iyi niyetli bir karakterin trajik kaderi anlatılır. Dostoyevski'nin eserleri, derin psikolojik analizleri, karmaşık karakterleri ve felsefi derinlikleriyle dünya edebiyatını derinden etkilemiştir. Dostoyevski'nin etkileyici bir sözüyle bitirelim. Acı çekmek, bilincin en büyük işaretidir.